Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim ve kolektifin geneline diyorum. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız daha doğrusu. Ve İkizler Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili ikizler. Neyse halimiz çıksın falımız. Hemen burada diyor ki kısa bir yola gideceksin diyor. <clears throat> Zannedersem bir iş görüşmesi için kısa bir yol yapacaksın gibi görünüyor. Şöyle başlayalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir gözü açık bir gözü kapalı birisi var burada, bak dikkat et. Bak. Bak, bir gözü açık bir gözü kapalı, bir gözü yok gibi görünüyor, tamam mı? Ve tavşan şeklinde resmen çıkmış. Şimdi diyor ki hayatında nankör birisi var diyor bak. Hep diyor senin yaptıklarına karşı bir gözü kapalı. Sen ne yaparsan yap hep yaptıklarının bir tanesini görüyor, ötekisini görmüyor. İyilik yapıyorsun, biri görünüyor öbürü görünmüyor. Bir şeyler yapıyorsun yani çok zaman görmüyor yaptıklarını. Şimdi burada diyor ki aslında daha aydınlık, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet, şimdi böyle için bak resmen kalbin çok fazla kırılmış, kalbin resmen böyle oyulmuş gibi görünüyor ve üzerinde gözler var, dikkat et. Üçüncü ay içerisinde evet çok kalabalıklar, çok kalabalık ortamlar, bu kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. <clears throat> Hanende de kalabalıklar var. Sonrasında telefon görüşmelerin yoğun ve sonrasında gidecek olduğun uzunca bir yol var. Yani bu yola da zannedersem kardeşlerinle falan gidecek olabilirsin. Burada bir artı çıkmış. Çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Bir kere burada daha şanslı olacağın bir süreçler var. Bunlara giriyorsun. Burada N ve Ş harfli birileriyle alakalı da önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Çok önemli, çok güzel haberler alacağın zamanlara giriyorsun. Ama bunun öncesinde şimdi burada diyor ki hemen böyle 3. ay biraz sakinlesen de 4. ayda yine aynı kalabalıkların içerisinde olabilirsin. Yani ne olabilir bu kalabalıklar? <clears throat> Belki böyle kalabalıklara giriyorsundur. Belki böyle Kur'an okumaları falan yapılıyordur bunun gibi. Ya da böyle mevlid yapacaksındır. Bazı okumalar yapılacaktır. Bunun gibi böyle kalabalıklar olacak. Zaten böyle bir atın da sırtında çıkmışsın. Şimdi gelecek kariyer konularıyla ilgili aslında diyor. Şimdi burada daha farkındalıklar yaşayacaksın. Ne olacak? Şimdi mesela çalıştığın yerde mutlu değilsen aslında buradan ayrılsan da mutsuz olmayacağının farkına varacaksın. İş hayatında ve hayallerinle ilgili gerçekten çok desteklendiğin bir sürecin içerisindesin. Çok güzel para fırsatları yakalayacaksın diyor. Burada aslında minik bir, görüyor musun bak, minik bir böyle minik bir köpek çıkmış. Sevdiğin bir dostundan çok güzel haberler alabilirsin önümüzdeki günlerde. Üçüncü ay bu ayın içerisinde diyor. Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili harekete geçeceksin diyor. Burada çok güzel bir deniz kızı çıkmış mesela. Maddi açılardan çok rahatlayacaksın. Bak Görüyor musun? Hayallerin gerçek olacak. Hayallerinin önü açılmış. Peş peşe alacak olduğun haberlerin var. Evet, biraz sıkıntın var ama bu sıkıntılarını da atlatacaksın yakın zamanda. Şimdi diyor ki biraz fazla yorulmuş olabilirsin. İşte koşturmacalardan falan. Ama artık böyle birazcık dinlenmek istiyorsun. Biraz kendini böyle <clears throat> insanlardan, kalabalıklardan geri çekmek isteyeceksin. Biraz dinlenmek, ne bileyim belki böyle uyumak, belki biraz sorunların varsa, sıkıntılar çekiyorsan uyumak belki sana birazcık sorunlarını senin hafifletebilir. Yani ne olabilir? Çok fazla hani böyle biz üzüldüğümüz zaman, üzgün olduğumuz zaman böyle uyumak isteriz ya. İşte sen de şu anda böyle durumlarda olabilirsin. Yani daha fazla uyumak istiyorsun. Kimseyi görmek istemiyorsun. Kalabalıklardan yoruldun. Böyle ufak bir depresyon hali gibi bir şey içinde olabilirsin. Ama buradan çık, tamam mı? Taşınma konuları önemli olacak. Ev taşımak, eşya değiştirmek, eşya yenilemek. <clears throat> Ailevi meseleler önemli olacak. Kendi ailenle daha fazla ilgilenecek olabilirsin. Kalabalıklar içerisinde gerçekten yükseleceksin. Kendini daha fazla göstereceksin. Yani kimsenin yanında, kimsenin yanında değil. Kim seni istiyor, kim seni istemiyor, kim senin düşmanın. Bunlar hepsi o kadar net bir şekilde ortaya çıkacak ki. <clears throat> Bazıları böyle konuştuklarımı anlamıyormuşlar. Aslında çok hızlı konuşmuyorum bence ama yine de bilemiyorum yani. Evet, hedefler belirleyeceksin kendine. Bak mesela şuradaki kocaman tavşanı gördün mü? Bak ağzı, burnu bak. Şurada kulakları, bak ayakları, sırtı. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Evet, hedefler önemli olacak ve çok fazla başarılı olacaksın. Yalnız ailevi konularda işte ne bileyim kardeşlerin olabilir, ailen olabilir. Onları çok fazla ihmal etmemen gereken bir süreçtesin. Bunu da unutma. Özellikle de kardeşler önemli olacak. <clears throat> Şu bir su içeyim de boğazım biliyorsunuz benim kuruyor. <clears throat> Evet, bu arada siz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın canlar. <clears throat> Çok kalabalıklardasın. Ellerini açmış. Şimdi bak şurada var ya sanki böyle birisi dua ediyor. Etrafındaki insanlar bak hep ellerini açmış, ellerini açmış, ellerini şöyle yukarı doğru açmış insanlar var. Demek ki dualar ediliyor burada. Bazı konularla ilgili dualar edeceksiniz. Ama toplu dualar gibi sanki bunlar böyle. Bak şurada bir güzel bir kısmet var. Şurada bir balık var. Balığın üzerinde çıkmışsın. Başını önüne eğmişsin. Dua ediyorsun. İnşallah duaların kabul olacak. Çok önemli, çok beklediğin önemli bir haber geliyor. Hemen böyle güzel, temiz bir yol çıkmış. Çok uzaklardan da gelen haberlerim var. Bak görüyor musun? Uzaklarda miras konuları varsa, arsa, arazi işleri varsa bunlarla ilgili de hemen haber geliyor. Şurada Aliye gibi bir isim çıkmış.
Sanki böyle bu Aliye isimli kişiyle alakalı bir toplu para meselesi var. Bununla alakalı hemen önümüzdeki günlerde gelişmeler olacak gibi görünüyor. <clears throat> Önünde açılmış güzel yollar. Kafanda bazı problemler var ve bu problemleri nasıl gidereceğini bilmiyorsun. Bunlarla ilgili de birilerine danışmak istiyorsun gibi çıkmış. Kollarını açmış büyük <laughs> kollarını diyorum. Kolunu, kanadını, kanatlarını açmış büyük bir kartal çıkmış. Devlet meseleleriyle ilgili haberler var. Daha mutlu olacağın süreçlerin içerisine gireceksin. Ufak bir deve çıkmış. Demek ki birisinden gelecek olan bir kısmet var sana. Birisi mektup getiriyor. Yani mektup ne demektir? Haber demektir. Şuradaki fareyi görüyor musun? Bak kulağına bak. Fare koşarak senin hanene geliyor. Laf getiren, götüren. Şimdi bu birazcık sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsin şu günlerde. <clears throat> Bu arada evine girene çıkana da dikkat etmemiş olabilirsin. Hemen böyle evine koşarak gelen bir fare var. Burada diyor ki bak evine giren çıkana dikkat etmiyorsun ama diyor. Bu arada diyor oradan laf toplayan karşı taraflara belki düşmanların var. Onlara laf götürüp getiren biri var. Sen en azından dikkat etmiyorsan, çok bunalımda sıkıntıdaysan da etrafındakiler buna bir dikkat etsinler diyor bence. Planlı ol diyor. Şimdi burada diyor ki hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Ama burada hayatındaki insan da seninle gelsin mi <laughs> bilmiyorsun. O yüzden diyor ki planlı ol, planlı hareket et diyor. Daha güçlendiğin süreçlerin içerisindesin. Mücadelelerinin sonunda bir ortak noktada buluşacaksınız ama artık fedakarlık etmek istemiyorsun. Bir büyüme dönemine girmişsin. Bu dönemde önemli ayrıntılara dikkat et. Evet, bir yenilenme dönemindesin çünkü. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Sabret. Sabır önemli demek ki senin için. Kaotik durumlar yaşıyor olabilirsin ama burada gerçekçi ol. Gerçeklerden kaçma. Aşk konusunda hayatındaki insandan destekler göreceksin diyor. Daha özgürleşeceğin bir süreçtesin. Sezgilerin, rüyaların inanılmaz güçlü. İlahi sistem tarafından zaten korunuyorsun. Ama diyor ki geçmiş konularla ilgili hırslarınla hareket etme. Hırslarınla diyor ki yani hani diyoruz ya hep ne söylediğine dikkat et. Evet, biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili. Yani böyle burada iş yerinde seni zorlayan insanlar olabilir. Bunlara dikkat et diyor. Şüphelendiğin birileri varsa orada dikkatli ol. Duygusal olarak evet yorulmuşsun ama çok çalışacağın, çok çalıştığın bir süreçtesin. Belki bu yorgunlukların ondan. Evet, yeni başlangıçlar yapacaksın ilişkiler konularıyla ilgili ve diyor ki adalet konularıyla ilgili <clears throat> kendini güvende hisset.
Birileri seninle iletişime geçebilirler fakat sakın riskli kararlar alma. Hayatına bir düzen getireceksin. Aşırı derecede duygusal hissediyorsun kendini. Aile büyükleriyle ilgili de böyle kendini saçma sapan tartışmaların içerisinde bulabilirsin. Burada diyor ki dikkat et. Sosyal çevrende, arkadaşlık çevresinde çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere diyor ki maneviyatın inanılmaz derecede yükseliyor. Sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Daha şanslı, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Gerçekten çok şanslı süreçlerin içerisine gireceksin diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarını unutmuyoruz değil mi? Bir kap mama, bir kap su. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.